Selamünaleyküm abi.
Abi hoş geldin.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Bizim araba bitti mi bu abi?
Abi bitiremedik. Elektrikler kesikti. Ee, istersen bekle iki dakikada halledelim.
Abi yarım saat bir işim var. Cennet Bahçesi'nin Cennet Bahçesi'ne gideceğim, geleceğim abi.
Tamam abicim.
Olur mu abi?
Olur abi. Buyur abi anahtarını.
Tamam, ver abi. Ver anahtarı bana abi. Ben gideyim şimdi.
Tamam abi.
Evet.
Görüşürüz.
Benim işim var. Evet. Abi yarım saat kadar geleceğim, yarım saate kadar.
Tamam abi.
Tamam abi.
Tamam abi. Bekliyorum abi. Tamam.
Tamam mı?
Tamam.